Merhaba çocuklar, bizler SosyalBen Vakfı'nın e-gönüllüleriyiz ve bu dijital sahada sizinle birlikte eğlenip öğrenmeye geldik. Sen de ressam olmak istiyorsan veya direkt resme ilgim var diyorsan benimle birlikte bu resim atölyesinde farklı çizim teknikleri, farklı materyallerle resim yapma veya ressamlarla ilgili bilgiler öğrenme gibi etkinliklere katılabilirsin. E ben çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım o zaman. Bugünkü etkinliğimizde şundan bahsedeceğiz. Bizim bir sanat yapmak için ille de bir kağıda ihtiyacımız yok. Sırf bir kağıdın üstüne resim çizmek zorunda değiliz. Bu şekilde bir kağıt havlu veya bir tuvalet kağıdının içinden çıkan bir rulo ile bile sanat yapabiliriz. Normalde biz bu materyale çöp diyecekken aslında buna sanat yaparak geri dönüşüm yapmış oluyoruz. Ve bu materyali doğaya geri kazandırıyoruz. Çünkü bir şeyler üretiyoruz. Çöpe atacağımız şeyleri bu şekilde sanat için her zaman kullanabiliriz. Ben mesela bugün bu rulonun üstüne küçük bir bahçe çizeceğim. Farklı farklı çiçeklerle. Sen de istediğini çizebilirsin. İster benimle birlikte bahçe yaparsın, ister kafana göre hayal gücünü kullanarak çizersin. O zaman sen şimdi git, normalde atık olacak bir malzeme bul ve sonra buraya gelip videoyu yeniden başlat. Ben seni burada bekliyor olacağım. Evet, geri geldiğine göre artık kağıt havlumuzun üstüne küçük bahçemizi yapmaya başlayabiliriz. Kalemimi elime aldım. Bunu elimde de tutabilirim, masaya da koyabilirim. Şimdi bu şekilde önce bir taban belirliyorum. Çünkü kağıdımızda bir üst sınır ve alt sınır var. Ama bu tarz bir malzeme kullandığımızda neyi nereye çizeceğimizi bilemeyebiliriz. O yüzden ben bahçemi başlatacağım şekilde bir çim gibi bir yer çizdim önce. Sonra bahçemdeki çiçekleri uzatacağım, uzatacağım, uzatacağım. Çünkü bu ruloda çok yerim var gerçekten. Uzatacağım bu şekilde ki tüm ruloyu kullanmış olalım. Böylece hem atık bir malzemeyi kullanmış hem de üç boyutlu bir resim çizmiş gibi oluyoruz. Çünkü istediğin kadar çevirdiğin zaman göreceksin bahçemizi. Bu şekilde ilk çiçeğimi çizeceğim. Ben çok farklı farklı çiçekler çizmek istiyorum bu bahçeye. İstersen farklı farklı renklerde kullanabilirsin. Ben hepsini yeşille yapıyorum. Ama rengarenk bir bahçede eminim çok güzel olacaktır. İlk çiçeğim tamam. Bu şekilde yerden başlattım, çevirdim ve çiçeğim çıktı. Şimdi diğer çiçeğimi çizeceğim. Bu çiçek biraz daha uzun olsun ki birbirlerine girmesinler. Şu an çizdiğim çiçek bir lale olacak. Ben lalelere bayılırım.
Hmm. Tamam, lalem de hazır. Buraya da başka bir çiçek çizelim. Süper bir bahçemiz olacak. Evet. Evet, benim bahçemdeki çiçekler tamam. Bu şekilde çimimin üstünden de biraz geçip çiçeklerime belki buralara birer yaprak veriyorum ki tüm ruloyu kullanmış olalım. Normalde çöpe atacağımız rulonun üstüne çok güzel bir bahçe oluşturduk. Hem de üç boyutlu. Burada çimimizden başlıyor. Yavaş yavaş çiçeklerimiz çıkıyor ve tadam! Böylece geri dönüşüm bir maddenin üstüne nasıl sanat yapılır ve sanat yapmak için gerçekten sırf kağıda ihtiyacımız olmadığını bugün öğrenmiş olduk. Böylece bugünkü etkinliğimizin de sonuna geldik. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere Geleceğin Ressamı.